Orijinin dışından geçen denklemlerin değişim tablosunu yapma. X'e sıfır verilerek y bulunur. Y'ye sıfır değeri verilerek x bulunur. İki noktadan bir doğru geçer. Bir denklemin doğru grafiğinin çizilebilmesi için iki noktanın koordinatlarının bilinmesi gerekir. Şimdi önce hangi denklemler orijinin dışından geçer ona bakalım. Şöyle belirtiyorum. Ax artı by artı c eşittir sıfır. Burada c eşit değil sıfır olmalıdır. Bu şekildeki denklemlerin hepsi orijinin dışından geçer. Ax artı by eşittir sıfır. Bu da orijinden geçer. Orijinin dışından geçer. Ax artı by artı c eşittir sıfır. Burada c sıfırdan farklı olacak. Bunlar orijinden, orijinin dışından geçer. Ax artı b eşittir sıfır da orijinden geçer. Yani iki x artı üç y artı altı eşittir sıfır denkleminin doğru grafiği orijinin dışından geçer. Ama şöyle yazarsam iki x artı üç y eşittir sıfır, bu denklemin grafiği orijinin üzerinden geçer. Yani orijinden geçer. Orijinin dışından geçer birinci denklemimiz. İkinci denklemimiz de orijinin içinden geçer. Yani orijinin üzerinden geçer. Örnek bire bakalım. Y eşittir üç x eksi bir denklem değişim tablosunu yapınız. X burada bağımsız değişken. Alt tarafta zaten yazılmış. Y de bağımlı değişkendir. Yani Y, e, x'e değer verdikçe y'nin değeri değişecektir. Eğer x'e bir değer verirsem y eşittir üç çarpı x eksi bir denkleminde üç çarpı bir eksi bir eşittir üç eksi iki. üç eksi bir o da eşittir iki. Y eşittir iki. Yani x bir iken y eşittir iki olacaktır. X bir iken y eşittir iki. X eşittir iki iken y kaç olacak ona bakalım. Y eşittir üç x eksi bir. üç çarpı iki eksi bir. Y eşittir altı eksi bir. Y eşittir beş olacaktır. Yani x'e iki değeri verirsem y'nin alacağı değer beştir. X'e eğer üç değeri verirsem y sekiz, dört değeri verirsem x'e y on bir, x'e beş değeri verirsem y on dört olacaktır. Şimdi bunları ikili şeklinde yazmak için de x birinci eleman, Y de ikinci elemandır. X birinci terim, birinci terim, Y de ikinci terimdir. X yerine bir yazarsam Y yerine iki yazarım. Yani şöyle diyelim. E noktası diyorum. X bir iken Y ikidir. F noktası diyorum. X iki iken Y beştir. K noktası diyorum. X üç iken Y sekizdir. L noktası diyorum. X dört iken Y on birdir. Ve P noktası diyorum. X beş iken Y on dörttür. Yani üç ile beşi çarptım on beş, biri çıkardım on dört kalır. İkili şeklinde bu şekilde yazabiliriz. Örnek ikiyi inceleyelim. Y eşittir dört x eksi üç denklemi değişim tablosunu yapınız. X bağımsız değişken, Y bağımlı değişkendir. Bunun e, örüntüyle ilgisi de vardır. Böyle de düşünmek lazım burayı. Şimdi Y değeri eğer dört x eksi üç ise ben x'e sıfır değeri verirsem y eşittir dört çarpı sıfır eksi üç olur. Y eşittir sıfır eksi üç, y eşittir eksi üç olur. Ben buna K noktası dersem K noktasının koordinatları sıfır, eksi üç. Peki y'ye sıfır değeri verirsem y eşittir sıfır ise y eşittir dört x eksi üç denkleminde y yerine sıfır yazıyorum. sıfır eşittir dört x eksi üç. Eksi üçü bu tarafa atarsam artı üç olur. üç eşittir dört x olur. dörde bölersem x eşittir üç bölü dört olur. Şimdi bunu nokta olarak yazarsam, R noktası olarak yazarsam, e, y'ye sıfır değer verdim. X üç bölü dört, y de sıfır. Bu şekilde koordinat sistemini bulmuş olurum. Örnek üç. iki x artı üç eşittir altı denklem değişim tablosunu yapınız. İnceliyoruz. X'e sıfır değeri vermiş, y'yi iki olarak bulmuş. Y'ye sıfır değeri vermiş, x'i üç olarak bulmuş. Hani daha pratik bulmak için. Şimdi şöyle yapıyoruz. X'e sıfır değeri verdim.
O zaman ne olur? Burasını çiziyorum. Ne kaldı? üç y kaldı. üç y eşittir altı. üçe bölersem y eşittir iki kalır. Ben bunu F noktası olarak yazarsam x'e sıfır, y'ye iki yazarım. Eğer ben y'ye sıfır değeri verirsem, şuraya yazıyorum. iki x artı üç y eşittir altı. Şimdi y sıfır ise şunu çiziyorum bu sefer. iki x eşittir altı olur. ikiye bölersem burayı da x eşittir üç olur. H noktası dersem x eşittir y eşittir sıfır iken x üç olarak bulunur. H ve F noktalarından geçen doğru denklemin doğru grafiğidir. Örnek dört, dört x eksi beş y eşittir yirmi denklem değişim tablosunu yapınız demiş. Birinci terim x, ikinci terim y'dir burada. Birinci terim x'e eğer ben sıfır değeri verirsem, şurası sıfır olursa bunu çizerim. Ne kalır burada? Şuraya yazıyorum. Eksi beş y eşittir yirmi kalır. Eksi beşe bölersem y eşittir eksi dört olur. Eksi dördü yazıyorum. Eğer bu B noktasıysa x sıfır, y eksi dört olur. Şimdi şuraya yazıyorum. dört x eksi beş y eşittir yirmi. Eğer y sıfırsa y yok olur. Şöyle olur burası. dört x eşittir yirmi. dörde bölersem x eşittir beş olur. Y'ye ne yaptım? sıfır değeri verdim. Şurada x'i de beş olarak buldum. Şimdi iki, C noktası diyelim bura. X beş iken y sıfır. İki noktadan geçen denklemin doğru grafiği ne yapılabilir? Çizilebilir. iki x eksi beş y eşittir on denklem değişim tablosunu yapınız. Örnek beş. X'e sıfır verdim. Şöyle çiziyorum. onu eksi beşe böldüm. Eksi iki. Burası B noktası, x sıfır iken y eksi iki. C noktası diyelim. Y'ye sıfır vereceğim bu sefer. Y'ye sıfır verirsem şurayı siliyorum. Y sıfır olduğu zaman burası gider. iki x eşittir on. onu ikiye bölersem beş. Yani x beş iken y de sıfır. Bu iki noktadan geçen denklemin doğru grafiğini çizebilirim.
Örnek altı. dört x eksi üç y eşittir on iki denklemin değişim tablosunu yapınız. X'e sıfır verdim. Çizdim burayı. on ikiyi eksi üçe bölersem eksi dört. Burası B noktası ise x sıfır, y eksi dört olur. Y'ye sıfır verirsem şurayı çizerim. on ikiyi on ikiyi dörde bölersem ikiyi bulurum. O da üç yapar. Şimdi buraya C noktası dersem x üç iken y sıfır olacak. Bu iki noktadan geçen denklemin doğru grafiğini çizerim. Örnek yedi. altı x eksi üç y eşittir, e, eksi on sekiz eşittir sıfır denklemi değişim tablosunu yapınız. Biz bunu şöyle de yazabiliriz. altı x eksi üç y eksi on sekizi bu tarafa artı on sekiz olarak geçerim. X'e sıfır verdim. X gitti. on sekizi eksi üçe böldüm. Eksi altı. Buraya B diyorum. X sıfır iken y eksi altı. Buraya da C diyeceğim. Bu sefer şöyle yazıyorum. altı x eksi üç y eşittir on sekiz. Şimdi biz burada x'e sıfır vermiştik. Burada da y'ye sıfır vereceğim. Çiziyorum burayı. altı x eşittir on sekiz olur. X burada on sekiz altıya bölersem üç yapar. X üç iken y sıfırdır. Burada da şöyle yapmıştık. Eksi üç y eşittir on sekiz olmuştu. altı x, x'e sıfır verirsek. on sekizi eksi üçe böldük. Eksi altı. Ee, y'ye sıfır verdik. X de üç oldu. üç olarak ne yaptık? Bulduk. Örnek sekiz. üç x artı iki y eşittir yirmi dört denkleminin değişim tablosunu yapınız. X'e sıfır verdim. Çizdim burayı. yirmi dördü ikiye böldüm, on iki. Yani normalde şöyle yazarım burayı. iki y eşittir yirmi dört. ikiye bölersem burayı y eşittir on iki. Burada x'e ne yaptım? sıfır değeri verdim. Şimdi y'ye sıfır değeri vereceğim. Y'ye sıfır değeri verirsem burayı çizerim. Ne olur orası? üç x eşittir yirmi dört olur. üçe bölersem x eşittir sekiz olur. Yani y sıfır iken x sekiz olur.
B ve C noktalarından ne yapar? Doğru grafiği geçer. Örnek dokuz. iki x artı altı y eşittir on sekiz denkleminin değişim tablosunu yapınız. Burada x'e sıfır değeri verirsem şöyle sıfır olursa burası gider. altı y eşittir on sekiz olur. altıya bölersem burası bir, altıya bölersem burası üç olur. Y eşittir üç. Şimdi B noktasının koordinatları x sıfır, y üç. Eğer e, iki x artı altı y eşittir on sekiz denkleminde bu sefer de y'ye sıfır verirsem altı y üzerini çiziyorum. iki x eşittir on sekiz olur. ikiye bölersem bir, ikiye bölersem burası dokuz olur. Yani x eşittir dokuz olur. X dokuz ise y sıfırdır. Yani y'ye sıfır verdim, x'i dokuz olarak buldum. C noktası x dokuz iken y sıfır olur. Bu iki noktadan ne yapar? Denklemin doğru grafiği geçer. Not: ax artı b artı c eşittir sıfır. Denklemlerinin doğru grafikleri orijinin dışından geçer. Bir şartımız var burada. C sıfır olmamalı. Yani a yerine iki yazarsam iki x eksi b yerine üç yazdım üç y artı on dört eşittir sıfır denklemi orijinden geçer. Ama iki x orijinin dışından geçer, özür dilerim. Eksi üç y eşittir sıfır denklemi de orijinden geçer. Bu orijinden geçer. Bu da orijin dışından geçer. Her ikisinin de değişim tablosunu anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.